Küfürlü küfürlü konuşuyor terbiyesiz. Gel minik kardeş gel kanka. Kanka. Hayır benimle uğraşma. Ben ne yaptım? Benim suçum ne? Hayır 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 uğraşma. Buruk. Buruk ya buruk ya buruk. <laughs> Oğlum sana demedim ya buruk. Anket cevabı. <laughs> Anket cevabı ne? Gel. Ha, ya hayır hayır benimle uğraşma. Arabaya bin. Hayır hayır öbür tarafta arabaya bin. Ya arabaya bin bıcırık. Ya abi arabaya sıkma abi. Tamam tamam anladık. Tamam oğlum indim tamam. Tamam. Gel. Sen bir dans etsene bıcırık. Ha? Bıcırık dansı. Sen dans ederken ben sıvışayım bunu. <laughs> Çok feci dans etti dostum. Kanka kaç. <laughs> Bıcırık. Küçük kardeş sinir krizi falan yani. Öfke kontrolü oğlum ya. Biraz öfkeni kontrol et kanka. Kardeş aşırı sinirli sıkıyor ya. Kafayı yedi oğlum. Küçük kardeş benim küçük kanka dur. Ah Buruk. Bana sıkıyor. Ah öldüm yine. Bu ne la? Bu ne? Uçak duvara ne yapıyor kanka öyle? Bu kimin la? Eray Sotaşı uçağı mı ya? Ya. <laughs> Ya. F on altı sesi. Eray Sotaşı sesi. Ya öyle sıkmaklama ayıp. Ya bro, ya bro.
Who's got my back? I need.
Oh shit! Tank getirmişler. Oğlum dur, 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 dur. Dur kanka dur, dur, dur.
Oh God!
Altımıza sıçtık. İn dostum in. Vay dostum. Shit. Zalim bıcırık bize kung fu filans yani. Delirdi çıldırdı öyle kafayı yedi çabuk. Onun da benim gibi beyni küçük yani anlayamaz tam şeyi koordinatları değişik koordinatlara götürür o tarz füzeleri.
Asshole!
Susun dostum susun. Ya şu sıçmık tankı da çekin bir zahmet ya ayıp ya.
Fuckhead! Watch it, asshole!
Sus be sus. Hah. Sen orada dur dostum. Çabuk çabuk ulan tank getiriyor. Eren Sotaş değil. Oh çüş çüş çüş. Füze saldırısı tank. Bu ne oğlum ya? Benim başıma gelen çölde Mekke'de gezen bahtsız bedevinin başısına gelmez. Bay bay.
Oh shit! Oh shit! <laughs> Sen nasıl bir salak çocuksun? E, hard disk, hard disk gibi bir şey. Bozuk bir şey varsa o belki birini söküp dene. Bir. Maka. Abi ne yapıyor? Aa! Ne yapıyorsun oğlum? Aha! <laughs> Ya bu nasıl? Lan yaktı beni! Ya! F on altının şeyini egzozuna yaktı. Bozuk bir hard geldi. Bozuk hard disk sorunu gibi geldi. Çünkü bir bilgisayara bozuk bir hard disk taktığında ister ana disk olsun. Oğlum ne yapıyorsun? Ya bu çocuk beyni sıkıntı. Oğlum çifte bakayım. Bak yine kaçıyor. Zalim bıcırık. Kaç, kaçma. Bak. Bak gene geliyor. Bak gene. Seni biraz çitle oğlum. Çitle bakayım. Çitle oğlum. Tamam yeter. Yeter bıcı tamam. İyi dans ettin oğlum. Tamam. Aha ya ben niye şişliyorsun? Şişleme ama buruk. Arada çözen de bulunur evet. Ona bir şahsen bir araştırayım dur da. <clears throat> La tırla tırla ezecek. Çüş. Al işte ya delirdi çocuk. Çocuk delirdi. Dur kanka dur küçük kardeşim tırla delirdi. Tırla delirmece challenge. Aha buruk. Ya oğlum. Görünmezliği kendimi çekerim. Bak bak. Maga şu tır bana ver de sen süremiyorsun. Küçük kardeş tırla git hızlı hızlı gel kafa kafaya çarpışak. Ya bir git sen. Maka delirdik ya. Aha dor ses uçtu şeyi uçtu. Tır osuruyor oli. Tır osuruyor çekilin. Küçük kardeşim geliyor. Onun dor sesi de var tırının. Sıkmıklıyordu artık teker mekere kapattı. <laughs> Abi bu nasıl bir öfke? Adama sen on yaşta bebesin demişler. Bak abi ben demedim ya ayıp ediyorsun. beş yüz papa hemen seni öldürene. Öldür o zaman tamam canı sağ olsun. Ama beş para için abisini insan şişler mi? Ya yapma. Ah, ah, ah bunu. Al bakayım sana. Bıcırık. <laughs> Deli, deli dağlar gibi dolaşma işte. Ah, yine şişledim. Püh. Hard disklerde falan bunu yaşıyorduk. Ah, ah, oğlum dur kıpırdama kamyonun altına gidin ben. Maka. Tamam oğlum gideyim. Hadi tamam oğlum. Denize atma beni tamam oğlum. Bütün sistemi komple yavaşlatıyordum. Ya böyle şeyler daha önce de yaşadık yani.
Ya öyle ben biliyordum ya. Ben denize atacağım. Bak biliyorum. <laughs> Kafası sikildi ya. Sen gelme oğlum buna. Sen istemiyorum oğlum. Öl kal orada. Bıcırık yere. Anca gidersin. Pü sana. on yaşında kral. Öldürüyor. Oğlum sen beni denize atarken iyiydi bıcırık. Beşi papel verdi. Oh shit! Beşi papel verdi oğlum. Çek git dostum. Ah kafam. Ah kolum. elli levele geldin Yakup. Nasıl yani? Ah! Ketçapım döküldü pislik herif. Küçük kardeşim ateş açıyor. Oho! Sırtıma sıktı. Arabaların üstüne geçiyor lan, bir cesedime saygı duyun. Çüş.